Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem çok şık hem de çok lezzetli bir tarifim var. Yufka çanaklarında tavuklu salata yaptım. Gelin şimdi hep birlikte yapımına geçelim. Öncelikle yufka çanaklarımızın iç dolgusunu hazırlayacağız. Bunun için tencereme iki tane tavuk but aldım. üç su bardağı su ekliyorum. Şimdi bunları haşlayacağım. Yufkadan çanaklarımızı hazırlamak için bir adet yufkayı şöyle ikiye katlıyorum. Çanakları yapmak için böyle bir aparat kullanacağım ben. Bunun için de yufkaları kesmek için uygun büyüklükte bir tabak kullanacağım. Çay tabağıyla keseceğim. Siz de kullanacağınız aparatın büyüklüğüne göre yufkaları kesebilirsiniz. Şimdi bir fırça yardımıyla yufkaların arasına yağ sürüyorum. Sonrasında ikinci yufkayı üzerine kapatıyorum. Sonrasında kullanacağım kalıbı da yağlıyorum. Ve hazırlamış olduğum yufkayı kalıba koyuyorum. Bu şekilde hazır.
Bu şekilde hazır. Çanakların hepsini hazırladım. Şimdi tepsiye alıyorum. iki yüz derece ısıtmış olduğum fırında on beş yirmi dakika pişireceğim. Herkesin fırını farklılık gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim. Yufka çanaklarım pişti. Servis tabağına aldım. Şimdi içinin salatasını hazırlayacağım. Bunun için bir tane havucu bir yemek kaşığı sıvı yağla soteledim. Daha sonra soğuttum. Haşlamış olduğum tavukları küçük küçük dittim. Şimdi bunu ekliyorum. Göbek kıvırcıkları küçük küçük doğradım. Bunu ekliyorum. Salata malzemelerini hazırlayacağınız çanak sayısına göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Tuz ekliyorum. iki yemek kaşığı kadar mayonez ekleyelim. Mayonezin yoğunluğunu da damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Çok mayonezi seven çok koyabilir. Ben orta kararda koydum. Yani ne çok fazla koydum ne az koydum. Şimdi çanaklarımızın içini dolduruyorum. Çıtır yufka çanağında tavuklu salatalarım hazır. Gördüğünüz gibi çok şık görünüyor.
Bir tarifimin daha sonuna geldim. Tarifimi beğendiyseniz bunu bana yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.